Selam arkadaşlar, A Plague Tale Innocence'ın 5. ya da 6. bölümü olması lazım. Hoş geldiniz. Bu bölümü çektiğimde diğer bölümleri daha atmadığım için kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. En son burada kalmıştım işte. Niye koşamıyoruz?
Hugo? Where are you going?
Oyun çok güzel ilerliyor bu arada. Yani her şeyle oyun çok güzel.
Hugo!
Hikayesi, aksiyonu, her şey çok güzel. Saklanması işte. Yani gizli gitmek falan çok güzel. Çok beğendim o şeyleri.
Hey look, I'm a knight.
An English shield.
Ben mesela muhtemelen şu ana kadar
Where did you find that?
Over there, lying on the ground.
oyunu bırakmış olurdum.
Listen, Hugo. Put that down. It's not for children.
Oh, you're no fun.
Come on, let's go.
Do you smell that?
Oh, it stinks.
Yes, it's horrible.
Karşımıza muhtemelen düşmanlar çıkacak. Şaşırmayacağız. Her zamanki olay. Yalnız grafikler çok güzel ya.
Amicia, Lucas, come quick, look.
Oh my God.
Are they all dead?
We can't carry on.
Hepsi ölmüş ya.
Amicia, we have to follow the aqueduct.
Bunu kimin yaptığı belli. Galiba.
Oh my goodness.
Amicia, do we have to walk on them?
Bu bir savaşa benzemiyor ya.
I know, Hugo, but we don't have a choice.
Bu bildiğin şey. Fareler yapmış bence bunu.
Do you think we are hurting them?
Just keep moving, Hugo. Come on.
Sadece yürü bak. Konuşma. Ölmeyelim bak. Buraya kadar geldik.
We shouldn't be here.
Oh, the smell.
Koş koş koş. Hızlı gitmemiz lazım.
It's unbearable.
Hızlı gitmemiz lazım.
I feel sick.
Don't look. Concentrate on the aqueduct.
Başka bir yere gidersek ölürüz muhtemelen. Işıklardan ayrılmamamız lazım.
Oh, the horse.
Hayır ya.
Oh no! The rats! Keep away from them!
Hayır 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 hayır.
Amicia, they're everywhere.
Ne yapacağız?
Hundreds of them.
I don't believe it.
Tamam bırak. Bakmayı bırak. Koş koş, yandan gideceğiz. Koş. Geldiğimiz yöne mi gidiyoruz? Galiba. Yürü. Şuradan geçeceğiz. Geçemiyoruz. Şey yapacağız. Tamam. Bugün bir kastı nedense. Muhtemelen fareler yüzünden. Gelmeyin, gidin.
Now! Run!
Gidin be. Hepinizi öldüreceğim şimdi ya.
There are people over there.
Arthur, we have company.
İnsanlar, insanlar, insanlar.
We have to get out of here.
What were they doing?
Those were looters looking for things to steal.
But why?
To survive, probably.
Hayır, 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 hayır.
Like us.
Ne yapacağız? Yanlış yere attık galiba. Hemen bir şey yapalım yine. Şundan. Tamam. Bir tane daha yapalım ya. Taşımız yok ama. Varmış. Güzel. Bu ne? Nereye atacağız bunu? Ha, buradan gidiyoruz. Gel gel, bizden ayrılma gel. Bunu yakacağız. Yaktım.
Could you lend a hand?
All right. We can't hold it back for long.
Hadi hadi hadi. Şu.
Hugo, <laughs> you're going to have to go through.
Yes, yes.
Koş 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 koş.
Be careful.
I did it!
Çabuk çabuk çabuk.
I made it!
Good. Now come back.
Come back, come back.
There you go.
Niye öyle bir şey yaptık ki yani?
Ow, my arms, they're paralyzed.
Ver onu bana. Ver. Çubukla muhtemelen oraya kadar gideceğiz.
Well done, you two.
Sonra? Bakalım burada neler var. Şey yok galiba. Gidelim. Bunu yaktım şimdi. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Çubuk sönecek. Hadi.
Hey, what's that? Who's over there?
Into the grass, quickly. He mustn't see us.
Saklan saklan saklan.
Amicia, his lantern.
Ben bunu öldürebilirim ya.
I understand.
He's coming!
Arkasını dönerse ben bunu öldürürüm. Lantern'ı vuracağız. Ama nasıl vuracağız?
What? What did I... Oh, no.
Oh, Lord. It's horrible.
But it worked.
Koşun koşun koşun. Öldü öldü, koş.
There are too many rats. We're stuck.
Sonra?
Into the tower. I can see light.
Burada kaldık. Ha, anladım. Aldım taşı.
Well, well, looks like them looting bastards.
Öl bakayım sen. Adamın meşalesi niye gitti ya? Ha, burada bir şeyler var. Taş var. Güzel. Ha. Hadi bakalım bir şeyler yapalım. Ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey. Tamam. Gidelim o zaman. Bakalım buralarda birkaç eşya bulursak belki bir şey yapabiliyoruzdur. Birkaç malzeme yok mu ya? Yok galiba. Bakalım şu anda da bir şey yapabiliyoruz. Attık onu. Bir çıkalım yukarıya bakalım ne var.
Climb up.
Yes, of course.
Umarım düşman yoktur ya. Yok. Tamam. Şu eşyaları bir toplayalım. Malzemeleri alalım buradan. Aslında şu mızraklardan bir tane alıp kullansak ne güzel olur ya.
I'll go first.
Right now.
Şimdi yine yapamıyoruz. Tamam. Geç o zaman bunu. Gidelim. Çubuk almadık.
We need to push.
Let me help.
But we're making too much noise. They're going to spot us.
What's that? Spies. That legendary French sneak, you know. Yeah.
Aynen aynen. Şu an beni öldürdün bak. Şu an beni öldürdün.
Let's push this.
Hadi gidiyoruz.
All right.
Hadi hadi, az kaldı az kaldı. Yeter bu kadar aslında.
The wheels are stuck in the mud.
We'll have to leave it here.
Nereden geçeceğiz?
Come on.
What the hell are you doing?
Gel gel.
Hold him still. Oh, this is proper horrible. Come on, I just want his teeth. Yeah, but still.
Eğil.
What?
Evet, buradaki olay ne?
We need to pass below the aqueduct, Amicia. But the rats are everywhere.
Shh. We'll find a way.
Over there, a torch.
I might have a chance if I go alone.
Evet, orada bir tane meşale var. Bu arkadaşı takip ederek o meşaleyi alacağız.
Can't fucking stand these rodents. And you've got nothing better to do than muck around with a corpse.
Ah, finally! Christ. All that for that? And what are you going to do with it now? Well, I'll have to think about that.
Dur dur dur, bekle bekle bekle. Nereden gideceğiz ki? Geri mi dönelim? Bence geri dönmek mantıklı. Ben geri döneceğim. Torç aldık, geri dönelim ya. Aynen, geri dönmemiz gerekiyormuş. Keşke şunları öldürebilseydik. Gidin lan pis fareler.
Come on, climb up.
Yes.
Bu arada ben fareleri seviyorum. Tatlı hayvanlar.
They've got sticks in their tummies.
Don't look.
Ya oyun o kadar şey veriyor ki böyle yapacaklarımızı.
Try to ignore everything you see here, Hugo.
Mesela şunları vuracağımız o kadar kesin ki. Hızlı hızlı hızlı.
Amicia, tower.
Yes. Come on, inside, quickly.
Oh, help! Lads, help me! I'm stuck!
Amicia, there's someone over there.
Oh no.
Adam öldü.
Come on! It's not funny! Get me out of here!
Amicia, he's trapped.
Hey!
Shh.
We have to keep moving.
Güvenmeli miyiz?
Oh, it's not about time!
Oh no.
Hey! Hey, what are you doing?
I'm sorry.
Stop!
We have to get out.
Sorry sorry sorry.
Amicia!
Hayır hayır, yapmayacağım yapmayacağım.
Don't leave me! I'm begging you! No!
Yapalım mı? Değer mi? Bence bunu öldürmeden yapmanın bir yolu var. Senin için lan.
Yeah.
You saved me!
Bak o kadar malzeme harcadık.
Oh, thank you! Thank you!
Bana artık güvenebilirsin yani.
Won't give the alert, will you?
Be alert! No! No, no, no. I'll be hanged if I knew let you pass it. Go ahead. I didn't see anything.
Good.
Bak o kadar yardım ettik. Gelip arkamdan bıçaklamazsın artık değil mi?
Oh no. The torch.
We'll do without it, Amicia.
Biz de böyle bir düşmanız yani.
There's a soldier.
Kimseyi yem etmeyiz.
I don't see any other way. Down.
Bu arkadaşı nasıl öldüreceğiz?
Here, take this.
What do you want me to do with this stuff?
O ne?
Somnum. You see, mix them together.
Tamam. Neymiş bu? Ha. Gizli bir şekilde düşmanı uyutuyoruz.
Like this? Perfect. Now you're going to crush it on his face.
Are you serious? Lucas?
Ama nasıl yapacağız bunu?
I hope you know what you're doing.
E diyor, bastım. Ne oluyor? Basıyorum. Ha, yanına gidip mi bırakacağız? Ne yapacağız? Anladım.
Is he asleep?
Yes, for a while.
Thank you. This is going to save our lives.
Another machine.
This one seems a bit different.
Hadi yapalım şunu. Q.
Will that move?
I'll try. I'm going to drop it. Look out!
Dur, ne yapacağız anlamadım. Olay ne ki?
I need you to do this.
Tamam, Q.
All right.
Onu neden yukarıya taşıyor ki?
I'm going to drop it. Look out!
Dur önce bir dakika. Şunları bir alayım.
That should work.
But we had better hurry.
Tamam, geçtik biz. Şimdi seni kurtarmaya mı geleceğiz? Ne yapacağız? Sen şunu bir...
Can you take care of it?
I can't do it, Amicia.
Evet, çok güzel. Koş bakayım.
Think you can do this?
Bence direkt çubukla gidiyoruz diye düşünüyorum.
Go on, Hugo. That's it.
Ha, sen yine tekrar onu bir yapsana.
Can you do it?
Very well.
Aynen, sen bizi bir kurtar. Helal. Bırak şimdi. Adamsın. Hayır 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 hayır. Şimdi gel bakayım. Hadi bakayım gidiyoruz. Koşun. Gelin benimle.
You did it. Hugo did the hard part.
I just want us to get out of here.
Me too.
Aa, ne olmuş burada?
Come on.
Savaş olmuş.
Let's go.
Oh.
Oh,
Are we going to go under it?
We'll just have to be careful.
Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğiz. Bu düşerse ölürüz ya. O sıkıntı. Nereden gidiyoruz?
There's a fire behind that cart.
Gelin buradan gideceğiz. Oyunda arada bir kasmalar oluyor da neden olduğunu anlayamadım hala. Sandık varmış. Aç bakayım ne var içinde. Güzel. Bakalım neler yapabiliyoruz. Suyumuz yok. Derimiz yok. Bu ne? Tuğlumuz yok. Tuğlumuz yok. Çekilin bakayım. Ha, space mi? Ben de eğilme tuşuna basıyordum. Tamam, gidebiliriz. Önce şunu taşla kıracağız muhtemelen.
Get ready. We're going to have to stay in the light.
Aynen.
<clears throat> Let's go, let's go.
Koş koş koş.
We're not holding it back.
Hızlı hızlı.
No, run. I'm not sure about this. It's working for now.
Geldik de yani.
All right. It works, soldier.
Tamam, geçtik buradan. Buradan da geçtik. Vurur muyum? Vururum. Bence vururum. Öl bakayım sen. Tamam, güzel. Bunu aşağı düşmenin bir yolu var mı? Bence vardır. Var. Güzel.
They're burning.
Don't look, Hugo.
Oy. Anladım. Benim acil taşa ihtiyacım var. Yoksa öleceğim. Taş var mı taş? Taş yok mu taş? Taşa ihtiyacım var ya. Taşım yok şu an. 2 tane falan kaldı taşım. Eğer taş bulamazsam muhtemelen öleceğiz. Oyun bana bayağıdır taş vermiyor galiba. Ya da ben mi çok hızlı kullanıyorum emin değilim. Tamam, hadi gidelim. Taş ver bana taş.
Öldük ki. Nereden gideceğiz? Sen bırak sen şunu be. Şimdi yaktım ben bunu. Ha, gerek yokmuş.
I'll help you up.
I can't. Amicia, I don't feel well.
What's the matter?
My head.
The macula. He's afraid. We have to get out of here.
Hugo galiba hasta ya.
Hugo. Hugo, think of the frogs. Remember how they jumped? You were chasing them. Come on, let's go and see some more.
Yes, we have to get out of here, Amicia.
Hadi kurbağa gibi zıpla.
We will. This place can't go on forever, right?
Koşun gidiyoruz. Eğil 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 eğil. Burada biraz sıkıntı.
There's an awful lot of them.
But we don't have a choice.
Ne yapacağız?
Courage, lads!